Uzun bir sürenin ardından herkese merhaba. Bugün ayın kaçı? iki. iki Aralık. Saatimiz sekiz buçuk. Hafriyata gidiyoruz. Yani babam öyle dedi. Ne yapacağımızı söylemedi. Önde eniştem var. Bir de ben varım. İki motoruz. Yollarımız da maşallah değil. Güzelliğinden çatlıyor yollar. Uzun bir süre oldu video atmayalı. Bilmiyorum kaç ay oldu, en son iki ay mı oldu? O civarda bir şey olması lazım. Üniversitede olduğum için maalesef işler çekemiyorum. Bugün tatile geldim. Babam çalışmaya gideceğiz dedi. Tamam baba dedim, gidelim. Özledim zaten. Tarlaya giriş yaptık. Babam daha önce gelmiş buraya, benim haberim yoktu. Burayı açmış bayağı. Görüyorsunuz. Babam da geldi şimdi. Şu sınırdan alıp, kıyıdan alıp şu orası çukur görünüyor mu? Elimde eldiven de var büyük ihtimalle. Şuraya dökeceğiz, çukur yere. Anladığım o. Güneşin güzelliğine bakar mısınız bu arada? Tam şu anda videoyu like atarsanız, kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Videolar iyi izleniyor artık. Yani ilk başlarda düşüş var tabii ilk açtığımda. Şu an iki bin, üç bin, dört bin falan izleniyor. O benim için başarıdır. Abone olursanız daha iyi izleneceğimi düşünüyorum. O yüzden abone olursanız beni mutlu edersiniz. Öyle yani. Şöyle dökmeye başladık. Şöyle on beş ben döktüm. on beş de amcam döktü. Ben yukarıya döküyorum. Çok da belli olmuyor ya. Şöyle ben yukarıya döküyorum. Neyse gideceğiz nasılsa. Buradan böyle aşağı doğru kaktıracağız. Amcam da aşağıdan dökü dökü geliyor. Üst üste iki motor dökemeyeceğimiz için. Çok fazla yağmur yağ. Şu böyle komple çamur. Kasa batıyor. Kasa battığı için de çok fazla geriye dökemiyorum. Mesela bunlar böyle olmaz normalde. Top top olmaz.
Bir tane kafa kamerası olsa çok güzel olacak ya. Alacağım bir tane ya. Bayağı bir aldık. Sınır böyle olacak anladığım kadarıyla. Babam daha iyi biliyor. Ben ilk kez geliyorum bu tarlaya. Şu taşları ayıklıyor oraya. Tarlanın içinde ayıklıyor oraya. Konuşamıyorum yine. Taşlar tarlanın içinde çıkmasın adam sürerken diye. Şöyle açmış. Şöyle sınırdan açmış. Eniştem orada döküyor. Güneş parlasa şöyle yapsam daha iyi olacak güneş şöyle. Görüyor musunuz? Şöyle bir otuz otuz iki falan motor döktüm. otuz iki de amcam döktü. Tarla güzel olmuş ya. Yeri de güzel burası. Tam incir bahçesi için. Zaten üst tarafı da incir. Buraya da büyük ihtimal incir dikerler. Bayağı bir on beş dekar var gibi burası. on beş dekar olması bile on iki dekar falan tahmin. Bir tane kafa kamerası şart arkadaşlar. Ben bir tane kafa kamerası almam lazım. Böyle telefonla zor oluyor. Taş çıktı yine oradan. Eski kıyı herhalde o da. Taşları yığmışlar oraya. Şöyle bayağı doldurduk. Bir şu ağaç kalmıştı. Şurası kaldı. on yirmi hafriyat diyelim hadi maksimum. yirmi hafriyat kaldı. Bitmek üzereydi tarla. Kepçe arızalandı. Kendi kendine istop ediyor. Makineyi çalıştırıyoruz. Bu sefer de kontağı kapattığımızda istop etmiyor.
Tut niye kapanıyor bunu?
Az kaldı ya.
Video çok part part oldu ama kepçeyi babam bir şeyler yaptı. Pislik mi almış ne almış yaptı ama tam olmadı dedi. Servis aradı. Pazartesi servis de açmıyor. Evet, Hidromek servisleri buradan. Sizi gelin demeyecektik sadece zaten. Sadece fikrinizi alacaktık ne yapalım diye. Ama telefonu açan yok maalesef. Neyse. Aha, istop etti. Yine kaldı makine. Bir şeyler oldu yine. Allah Allah. Sorun çıkarması bari. Neyse. Şuraya yol yapıyor babam. Öbür yolu dolduruyor. Buraya tarlaya giriş yapıyor. Şuraya yeter toprak dedi. Şöyle güneş kapatsam. Yine olmuyor. Bu sefer olmuyor artık. Allah Allah. Makine kendi kendine istop ediyor ya. Şimdi şu yakıyı şöyle bitirdik. Tarlanın köşesi şurası yani. Bir şurası kaldı. Bunu da tarlanın üzerine sereceğiz en son. Taşsız olduğu için. Buraya toprakları döktük. yüz yirmi araba falan toprak döktük. Babam şimdi düzeltecek burayı. Sonra tesviye yapacak. En sonunda işte şu toprağı tarlanın üstünü sereceğiz. Kepçe de tam benzin almıyor galiba. Çok yüklenemiyormuş. Öyle dedi babam. Benzin yetiştirem... Ay ne benzini ya. <laughs> Allah'ım. Mazot yetiştiremiyormuş. Neyse en son halini çekerim ya. Bu arada ben... Aha, kepçe yeni istop etti. Babam delirecek şimdi, bırakıp gidecek. Tarlanın yüzde seksenine falan geldik. Şimdi şuraya döktüğümüz topraklar babam düzeltti. Bu ikinci gün bu arada. O gün bitti. Kepçe arıza falan yaptı. Şu an şöyle kıyı yapıyor. Yine güneş şuraya şöyle yapsam olmayacak yine. Neyse. Şöyle büyüteyim. Şöyle kıyı yapıyor. Aşağı tarlaya su gitmesin sulandığı zaman diye.
Şurayı almıştık. Buraya yol yaptık böyle. Tarlaya giriş yolu. Bayağı bir şey benzedi. Eski fotoğrafı olsa göstereceğim. Eski fotoğrafı da yok tarlanın. Şöyle anlatayım. Mesela şöyle şurayı şöyle tarlanın yarısı olarak misal edin. Şurası yukarısı, şurası aşağısı. Şurası alçaktı. iki metre falan. Bilmiyorum tam olarak iki üç metre civarı alçaktı. Burası yüksekti. Buradan, buradaki toprakları bakın, şurası daha yüksekti hatta, iz belli. Buradaki toprakları aşağıya döktük. Tarlayı sıfırladık. Bizden sonra lazer tesviye girecek. Tarlaya eğim verecek. Eğimi buraya değil de burası patlamasın diye şu yukarı doğru yüzde beş eğim, yüzde iki, yüzde üç o civarda bir eğim verecek. Tarlayı düzleyeceğiz yani, düzleyecekler. Bizim işimiz bitecek, az kaldı. Bugün bitirir gibi geliyor babam. Şöyle taşlardan set yapıyor. Sağlam olsun diye. Şu aşağı tarlaya giden taşları da tarla sahibinin rahatsızlık vermesin. Yağlanması lazım makinenin, az gıcırdıyor. Birazdan yağlar herhalde. Burayı düzeltecek. Yok burayı, ha, aynen burayı düzeltecek. Tarla bayağı düzelmiş ya. Ben en son geldiğimde siz de biliyorsunuz. Şimdi şu taşları falan toplayacaklar tarla sahibi. Sonra lazer girecek. Tekrar anlatıyorum. Lazer girecek. Sonra büyük ihtimal biz geliriz yine. Ağaçları kuyu açmaya. Yani ağaçların gömüleceği yerleri kazarız ya da adam kürekle kazar. Kendi bileceği iş, bir şey değilmiş. Babam ne yapıyor bu yeni diyordur beni büyük ihtimal. Neyse şöyle tarlanın son halini göstereyim.
Bu arada ben oraya koyar mıyım bilmiyorum. on dönüm falan demiştim ama altı dekarmış. altı dönümmüş yani. Tarla boşken büyük gelmiş gözüme. Buraya kadardı. Videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Diğer videolarımda ulaşabilirsiniz kanalımdan ya da şu an çıkacak olan videolara bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.